Canım.
Hakan. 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 Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum Çetin? Ne yapıyorum? Uyuyorum. Uyutmadınız çünkü sabah.
Yeter be. 10 ay oldu ya. 10 ay. Ya ne kadar sevindim bardaki çocuklar Hakan kızla çıktı dediler diye ya. Onunla da kardeş kardeş takılmışsın öğreniyoruz. Yeter be. Canına sıçarım senin artık ha.
Ne yapayım kardeşim? Ne yapayım?
Ya kendine gel ya. Kaldır kafanı.
Çetin, kafayı kaldırıp ne yapacağım? El kadar bebeğiyle kaldım. Annesi yok oğlum. Ben mi emzireceğim çocuğu? Ne yapacağım? Buraya getirsem ne olacak? Kelle paça mı içeceğiz beraber?
Kelle paça çocuk değil.
Sus.
Vallahi biz olmasak halin Arap ha.
Çetin. Birini uyandırırken şuna dikkat et kardeşim. Rüyadan sonra görmeye değer ilk kişimizsin.
Ne görüyordun rüyanda? Neyse ya. Sormadım farz et. Hadi kalk gidiyoruz.
Nereye?
İrfan'a.
Hangi İrfan?
Oyuncu, müzisyen, sunucu, prodüktör.
Gel İrfan mı?
Kel İrfan.
Ne işimiz var oğlum şimdi İrfan?
Ya iş filan değil. Bir şey konuşacakmış. Önemli bir şey. Hadi kalk. Hadi kalk, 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 kalk. Hadi bakalım.
Lan oğlum manyak mısınız siz?
Ya bir dinle, dinle. Dinle adamı ya.
Oğlum bütün samimiyetimle söylüyorum diyorum sana. Niye anlamıyorsun sen ya? Ya zaten sizin bu aranızdaki anlaşmadan haberdardım ben. E biliyorsun Derya'nın en yakın arkadaşlarından biriydim ben oğlum.
Biliyorum.
Ya anlattı bana da çok güzel kafaymış. Çocuk yapacaksınız, ayrılacaksınız.
Ya şimdi tabii bu yaşanan olaydan sonra çocuk da sana kalmış oldu.
Öyle oldu.
Bak abi, benim etrafımda en az 5-6 tane adam var. Tamam mı? Ben bunlarla devamlı konuşuyorum. Bunların hepsi bir çocuğun sorumluluğunu almaktan korkan adamlar. İşin daha garip tarafı bir kadının sorumluluğunu da almak istemiyor herifler. Ama hepsi de çocuk sahibi olmak istiyor. Ben geçenlerde düşündüm, taşındım, ortaya bir fikir attım abi. Dedim ki madem öyle, içimizden birisi çocuk sahibi olsun, onun iki tane babası olsun. Bak nasıl fikir?
Bak.
Gerçi sonra evde tek başıma düşündükten sonra dedim ki iki tane babası olsa şimdi gay couple falan gibi olur. O zaman ne yapalım ne yapalım? 3, 4, 5 kişi ortak girelim dedim.
Kurban mı lan bu? Danaya mı giriyoruz? Danaya girer gibi çocuğa mı girilir? Çetin.
Ya bir adamı dinlesene ya. Mantıklı bir şey söylüyor.
Çok mantıklı ya. Yedi babalı Elif Zeyno.
Bak abi zaten başına gelen hadise yeterince kötü. Ama bir de olaya pozitif tarafından bak. Şimdi çocuğun dört tane babası olsa ne oluyor? Eğitimi, bakımı, masrafı hepsi dörde bölünmüş oluyor.
Bak şimdi. Şöyle. Kaan, tamam mı? Bizim Uluç, sen, İrfan.
Hangi İrfan? Kaan,
Hı hı.
İrfan, ben, Uluç. Sen girmiyor musun?
Yok ya, benim çocuk var.
Güzel. Ekibe bak. Muhteşem ekip ya. Bu dörtlü babası olsun. Benim kız İstiklal'e girdiğinde İstiklal'in yarısını anne der lan. Ama düşündüm ben. Düşüneceğim yani.
Ne düşündün?
Sizden kurtulmanın bir yolunu bulmam lazım.